Ağrı Dağı'nın ruhu. Doğu Anadolu bölgesindeki Aras Dağları silsilesini geçtikten sonra yemyeşil bir ova karşılar sizleri. Nuh'un bereketli toprakları diye anılan bu uçsuz ovayı gördüğünüzde önce bir boşluk sarmalar. Ve ileriye doğru baktığınızda göğü perde perde delip gökyüzüne doğru yürüyen yeryüzünü yani Ağrı Dağı'nı görürsünüz karşınızda. Bu dağ tüm ihtişamıyla kol kanadını Iğdır Ovası'na açmış koruyucu bir ana gibi sanki sizleri gözetliyor. Gözünüzle şöyle bir ovayı taradığınızda heybetli Ağrı Dağı'nın sessiz ve buğulu bakan gözlerini hep üzerinizde olduğunu hissedeceksiniz. Gece ile gündüzü barıştıran bu dağ efsunludur. Gözünüzü alamazsınız bu görüntüden. Bereket, ölümsüzlük ve cenneti simgeleyen bu dağın insanı kendine çeken, aşık eden büyülü bir coğrafyası ve bambaşka bir ruhu vardır. Onun hikayesini anlamak için ona nereden baktığınız da çok önemli. Orta Asya bozkırlarından Anadolu'ya yansıyan inanışlarda olduğu gibi dağların birer ruh taşıdığı ve canlı birer varlık oldukları bilinmektedir. Ağrı Dağı'nın gölgesinde kurulu bu şehrin insanları da bu dağ bir dağ gibi değil, duygularla yoğrulmuş, kişilik kazanmış birer varlık olarak görürler. Zirvesi gökleri delip başı bulutlar içinde kaybolan bu dağın sanki Tanrı ile konuşur ve ilgi kurar gibi görürler. Dağın gölgesindeki insanlar bu dağı efsanelerle süslemiş, endamına şiirler, doruklarına türküler yapmışlardır. Yöre halkınca eteklerinde gezinen yağız atlarından tutun, taşlarına, ormanına, yaylasına ve hatta göllerine de yıkanan kuşlara kadar masallar anlatılır, destanlar dizilir.
Yöresel inanışa göre kurulmakta olan bir evin ya da bir şehrin ilk yapısında bu dağdan alınan taşlar kullanılırsa o şehrin sonsuza kadar yaşayacağına inanırlar. Ve bu yüzden bu dağın dört bir yanında kurulu tüm evlerin temelinde bu dağa ait muhakkak bir taşın olduğunu görürsünüz. Ağrı Dağı bulutların arasında ulaştığı gökyüzü katmanlarından binlerce yıldır eteklerinde yerleşen farklı kültürleri buğulu gözleriyle izler durur. Urartular, Medler, Huriler, Persler, İlhanlılar, Oğuzlar, Moğollar, Timurlar, Sakalar, Arsaklılar, Karakoyunlular, Akkoyunlular ve Selçuklular gibi birçok sayıda uygarlıkların izlerini taşır bedeninde. Aynı zamanda Nuh'un gemisine güvenli bir liman olan bu dağ, her yıl ruhun ölümsüzlüğünü görmek isteyip de dünyanın dört bir yanından onu ziyarete gelen binlerce dağcıya da bağrına basıp taç yapmıştır kendine. Ve yine dört bir yanında yaşayan insanlar çeşitli isimlerle seslenmişlerdir bu dağa. Eğri Dağ, Ararat, Ağrı, Masis ya da Kuhi nuh adı ne olursa olsun sonuçta kültürleri de birbirine bağlıyor. Ağrı Dağı'nın vakarı sizi sakın aldatmasın. Siz onun böyle sessiz ve sakin göründüğüne bakmayın. Her ne kadar büyük tufan sonrası Nuh'un gemisine güvenli bir liman olmuşsa da, her ne kadar ağırbaşlı ve misafirperver gözükse de, ben yontma taş devri Hurriler, Urartular, Kutlar, Hunlar, Oğuzlar, Sakalar, Selçuklular, İlhanlılar, Harzemşahlar, Timurlar, Safaviler, Çıldıroğulları, Akkoyunlular, Karakoyunlular gibi birçok uygarlığın doğumuna ve yıkımına kendi gözlerimle şahit oldum. Kendinizle asla böbürlenmeyin dercesine Timurlenk gibi yenilmez hükümdarların bile son nefesine şahit oldum dercesine. Bir başka söylencede ise öfkesinden Nuh tarafından inşa edilen kadim bir kenti lavlarıyla örtüp yok ettiği anlatılır. Böbürlenmeye yeltenen insanlar onun zirvesinde milyarlarca yıldızla döşenmiş göğü fark edince içinde yaşadığı bu dünyanın kendi galaksisi içinde sadece bir toz zerresi olduğunu kavruyor ve böbürlenme hissi kursağında kalıyor.
Nuh'un gemisini görmek, ruhun ölümsüzlüğüne şahit olmak istiyorsanız göğü nerede perde perde delip yükselen bu heybetli dağ sizleri bekliyor. Nuh'un gemisini görmek, ruhun ölümsüzlüğüne şahit olmak istiyorsanız göğü perde perde delip yükselen bu heybetli dağ sizleri bekliyor.